Merhaba yarışsever arkadaşlar. otuz Nisan Bursa Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. on koşulu bir program bizleri bekliyor. Birinci koşu saat on iki otuzda start alıyor. on altı handikap, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre çim arkadaşlar. Birinci altılı bu koşuyla başlıyor. Burada altı numaralı Brave Princess grupta en şanslı safkan olarak görüyorum arkadaşlar. Burada alternatif tek arayan arkadaşlar için önerebilirim. En ciddi rakibi altmış iki kilo olmasına rağmen iki numaralı Heros olacaktır arkadaşlar. Daha sonra bir numaralı Heads Above burada etkili bir yarış yapabilir. Ve Turgay Alıcı ile start alan yedi numaralı Difference, bu safkana bugün dikkat eden arkadaşlar burada büyük bir sürprize imza atabilir bugün için. Ve dört numaralı Ten Spirit burada etkili koşacak olan safkanlar arasında görüyorum arkadaşlar. Ve daha sonra da sürpriz arayanlar için beş numaralı Buda Bator olabilir arkadaşlar. Bu safkan da çok güçlü bir orijine sahip. Her an yarış yapabilir arkadaşlar. Dikkat edin. En şanslı safkan dediğim gibi altı numaralı Brave Princess, Brave Prince pardon. Daha sonra iki numaralı Heros, bir numaralı Heads Above, dört numaralı Ten Spirit, yedi numaralı Difference ve beş numaralı Buda Bator şeklinde sıraladım. Kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. İkinci koşu on üç, on üçte start alıyor. Maiden bir yarış arkadaşlar. Burada iki numaralı Iron Crush en şanslı safkan, günün bankosu olarak önerebilirim arkadaşlar. Bu safkan gelmezse burada gelmeyecek at yok arkadaşlar. O yüzden iki numaralı Iron Crush e, ben banko olarak öneriyorum. Zaten favorisidir büyük bir ihtimalle. Aynen favorisi arkadaşlar. Bu safkan kazanır bana göre. Çünkü son yarışlarını falan izledim. Galoplarına baktım arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Bu koşuda bence geçilmez. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben kuponumda yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Gelelim üçüncü koşuya. bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numaralı King Yarel benim bankom. beşinci at koşuyor. Dikkat edin bu safkan. Benim, benim bankom. Bende geçilmez bu safkan. Kumdaki son yarışını yaparsa bugün çok rahat bir yarış kazanır. Ben yanına at yazmayacağım. Yanına rakip öneren, yanına rakip arayan arkadaşlar tuttukları atları yazsınlar. Ben bir numaralı King Yarel'le burayı tek geçiyorum. Bana göre bu safkan kumdaki yarışını yapması halinde geçilmez arkadaşlar.
Gelelim dördüncü koşuya. Şartlı üç bir yarış. bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada yedi ve sekiz numaralı Kaysbert yavrusu ve torunu bence zor geçilir. O yüzden ben şahsımca bunu da yalnız bırakıyorum kuponumda. yedi numaralı Kutup ve sekiz numaralı Kaçan Adam iki ekürü bitirir diye düşünüyorum yarışı. Ben o yüzden yanlarına at yazmıyorum. Bu da diğer bankom arkadaşlar. yedi numaralı Kutup ve sekiz numaralı Kaçan Adam ekürüler. Sizler tuttuğunuz atlar varsa yazın. Kendi bütçenize göre değerlendirin. Koşu beş, şartlı dört bir yarış, bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar altı numaralı Olgun Alp son yarışlarına oranla çok uygun bir grup bulmuş. Bence kazanır. Bu safkan da yani bende zor geçilir arkadaşlar. Tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben altı numaralı Olgun Alp alternatif tekim. Daha tek arayan arkadaşlar için. En ciddi iki rakibi var. beş numaralı Eymen Ağa ve iki numaralı Boz Ağa arkadaşlar. Bu iki safkan en ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra hatırlarsanız bir numaralı Balkan Ağa ve dokuz numaralı Hastike Ağa şeklinde tutuyorum. Geçelim altıncı koşuya. Maiden bin yedi yüz çim. <clears throat> Arkadaşlar burada benim ilk atım on dört numaralı Portakal. Bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Bugün için kazanmasını bekliyorum açıkçası. Son koştuğu koşuya oranla çok uygun bir grupta start alıyor. En ciddi rakibi dört numaralı Kral Ömer olacaktır. Bu safkan çok kalite bir at. Daha henüz kendini bulmadığını düşünüyorum. Bu yarışta çıkışa geçebilir. Daha sonra yine Luxor temsilcisi iki numaralı Goodfellas ve son olarak da sekiz numaralı Poyraz Yeli arkadaşlar. Bu dört atla buraya geçmeyi düşünüyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu dört at arasında kaldım arkadaşlar. Daha yeri olan arkadaşlar için de on beş numaralı Sweetie Bella burada sürprize müsait bir safkan arkadaşlar. Kendi bütçenize göre değerlendirin. Ben bu yarışın bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Gelelim yedinci koşuya. on beş handikap dört yaş taraflar bin sekiz yüz metre çim. Arkadaşlar burada dört numaralı Kral Abuzer benim bankom. Bu safkan son yarışını çok rahat gezinti, ki gezinti yaparak kazandı. Yani Kenter denilecek seviyede. Son yarışını yapması halinde hiç kimse geçemez. Bana göre bugün yine çok rahat bir şekilde kazanır. Ben yanına at yazmıyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu safkanın bugün rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Kral Abuzer benim diğer bankom arkadaşlar.
Gelelim sekizinci koşuya. Kısa vade sekiz bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar King Mango hayatının en iyi durumunda. Alternatif tek arayanlar bu safkanı bugün için tek atabilirler. Yalnız kısa, mes-, e, kısalan mesafede sonlarda yetiştiremeyebilir. Bazen yarış istediğimiz, okuduğumuz gibi gitmiyor. Bu yarışta Ünlüoğlu kaçacak, Bad Wolf kaçacak, Ökehan kaçacak. King Mango, Prenses D sonlarda bitirici sprint atabilecek safkanlar arkadaşlar. Açıkçası bu yarışta beş numaralı King Mango tek olabilir. Ancak ben yanına bir numaralı Ökehan ve yedi numaralı Prenses D'yi öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra atarsanız da iki numaralı Ünlüoğlu'nu boş bırakmaları halinde bir sürprize, e, bir sürpriz yapabilir arkadaşlar burada. Yarış eğer ki King Mango kötü koşarsa bence hepsinin şansı var arkadaşlar. Dikkat edin. Gelelim dokuzuncu koşuya. Şartlı beş bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım bir numaralı El Camino Sinan Özen'le start alıyor. Bu safkan Sinan Özen'le ilk yarışını kazanmıştı. Bu, bu, bu safkan arkadaşlar kazanma özürlü. Hep iyi koşuyor. Açık yarışta da tabela ediyor. Handikap yarışta da tabela ediyor. Bir türlü potaya önde geçemiyor. Ama kaliteli bir at. Bugün kazanmaya çok yakın görüyorum açıkçası. En ciddi rakibi altı numaralı Prens Göksu ve üç numaralı Haloda'yı sekiz numaralı After Down şeklinde tutuyorum. Bu safkanlar arasında yarışın geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Özellikle bir numaralı El Camino'nun kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi altı numaralı Prens Göksu, daha sonra üç numaralı Haloda'yı ve sekiz numaralı After Down. Burada bir safkan var arkadaşlar. İlgilileri bu safkandan çok ümitli, yalnız bir türlü istenilen yarışları yapmadığını düşünüyorum. dört numaralı Big Rose Garden. Sürpriz arayanlar için bir çarpı atabilirler arkadaşlar. Daha henüz maiden olsa da iyi bir at izlenimi veriyor. Gelelim onuncu koşuya. Maiden bin yedi yüz çim. Günün zor yarışlarından bir tanesi. Arkadaşlar on numaralı Vahşi Çocuk ilk atım. altı numaralı Fiji ikinci atım. Burada. iki numaralı Bartu Bey benim üçüncü atım. Daha sonra idmanlarına değişmiş gördüğüm beş numaralı Fairmacto dördüncü atım. Burada yedi numaralı Green Marine bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. on iki numaralı Aventador etkili bir yarış bekliyorum. Bu yar-, bu, bu startında arkadaşlar. Ben yarışın bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar.
Zor bir yarış olacak ama bence bu safkanlar arasında geçecektir yarış. Burada ilk yarışında sekiz, sekiz numaralı ilk yarışında King Bakırtaş İstanbul'da bir yarış görmüş arkadaşlar. İdmanları güzel. Bu safkana da bir çarpı atalım. Aklıma gelmişken unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Evet, burada on numaralı Fiji, altı numara, pardon on numaralı Vahşi Çocuk, altı numaralı Fiji, iki numaralı Bartu Bey, on iki numaralı Avandator, sekiz numaralı King Bakırtaş, beş numaralı Fair Makto. Bu safkanları ayrımsız kuponumuzda bulunduralım arkadaşlar. Bence yarış bu safkanlar arasında geçecektir. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde geçiyorum. Benim tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur. Kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz sevinirim. Herkese tekrardan bol şanslar.